Gerçekten bütün derdimiz bitti. Yani bütün derdimiz bitti. Bu kaldı çünkü. Sen bensiz yapamazsın bu arada. Sen bensiz nefes alamazsın bile. Uyuyamazsın bu arada. Uykuların seni düdüklenir. Yaşayamazsın sen bensiz. Ben senin hayat enerjinim. Sen bensiz yoksun. Ben varsam sen varsın. Anladın mı? Sen bensiz yoksun yani. Nefes alamazsın bu arada. Senin bana hep böyle güler yüzle gelip iyilikle gelmen lazım. Sen tatlı dilden anlamıyorsun. Bak, tatlı dil yılanın deliğinden çıkarır. Bu arada ben yılan falan değilim yani. Ben sana tamamen dostum yıllardır. Evet, şu anda Galatasaray'ın şampiyon olmasını istiyorum bu arada. Galatasaray şampiyon olsun. Galatasaray şampiyon olsun, tamam. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bak bu arada ben sana hep söyleyeyim. Tüm Türkiye bunu söylüyorum. Ben yürüyen reklam panosuyum. Senin attığın linklerin hiçbir önemi yok bu arada, tamam mı? Ben, benle birlikte güzelsin sen. Ben yoksam sen yoksun gerçekten bak bu arada yani, anladın mı? Senin birazcık kadir kıymet biliyor olman lazım. Artık bunları biliyor olman lazım yani, anladın mı? Sen uyuyorsun, ben uyanıyorum. Reklam. Ah! Ah! Ay bıktım be. Bıktım suratsızlığından. Böyle nefret, kertenkeleye benzeyen o suratından. Kaynana gibisin aynı. Kötü kaynanalar olur ya, onlar gibisin. Bana mesaj atma. Bana yazma. Seni istemiyorum, tamam mı? Ben huzur istiyorum. Yazma bana. Rahatsız etme beni be. Öf! Kal orada. Nerede kalıyorsan kal. Hadi. Hadi canım. Hadi. Hadi canım. Bu şimdi böyle sinirlendi, bana mesajlar falan attı ya, bu eve gelince ben de dedim ki sinirden hani görsün diye, gözdağı vereyim diye. Kader abla tight'ta sivitimi getir dedim. Getirdi. Ben giyiniyorum, ben gidiyorum dedim. Kız bu bir ayaklandı, defolun evimi hepiniz boşaltın. Bana bak dedim, sen. Sen, sen, sen kimi kovuyorsun be dedim. Hepiniz ev boşaltın. Lan benim çocuğum okula gidiyor. Etiketlerini yaptırmışım. Yeni okula başladı. Senin ne hakkın var böyle bir huzursuzluk çıkarmaya? Bu arada senin hayatında bence ben huzursuzluk yaratan bir insanım. Senle ben bence bu arada gerçekten zarar ziyanız, anladın mı? Senin ve ailenin rahat bir nefes alması için ben öyle hissediyorum. Bana hissedilen bu. Herkes sanki ben bokmuşum gibi kaçıyor ya. Güle güle bebeğim. Sen git ve kendi çöplüğünde öt. Ne oldu mesela? Egoistler çevrende seni şöyle bir görsen, bir baksan egoistler. Mesela kahvenin flash indirimi geldi. Kime paylaştırabildin flash indirimi? Hepsi egosundan. Hı hı hı.
Onları kim var etti acaba yani? Hepsini. Hepsini. Bak çok fazlaca kalp kırmak istemiyorum. İstemiyorum bunu yapmak ama gerçekten burama kadar doluyum. Anladın mı? Herkes Dilan Polat üzerinden çokça rahat bir hayat sürerken Dilan Polat'a tamam Dilan abla bunu çekmesen mi? Ee, abla bunu çekmesen mi? Yenge bunu çekmesen mi? Kızım bunu çekmesen mi? Kızım boş ver. <laughs> Pardon. Ben on beş gün oldu Ankara'ya gittiğimizden beri, işte onun öncesinden beri kullandığım ilaçları azaltmaya çalışıyorum. Bu arada itiraf edeyim, bunun sebebi neydi? Tüp bebek için biz gittik, embriyoları dondurduk. Ee, tamamen sürpriz yapıp ben ilaçları bıraktım, artık transfer yaptırabiliriz demekti, ne bok yediysem bu arada. Ee, benim amacım buyken sabahları uyanıyor bana böyle yapıyor. İlaçlarını içtin mi sen? İlk uyandığında. Ben de böyle yapıyorum. Evet. Böyle yapıyor. Yemin etsene. Edemiyorum çünkü ben yalan yere yemin edemem. Çocukların üzerine yemin etsene diyor bana. Edemiyorum. Hayır diyorum. Boşluğa bakıyorum, ağlıyorum. Ya insan, önceden bu adam helikopterlerden güller falan atıyordu yani mesela.